Arkadaşlar herkese merhaba. Ee, malum kuşlar tüy dönemine girdiler artık. Tüylerini değiştiriyorlar. Kışa hazırlık yapıyorlar. Ben kuşlara bu dönemde semizotu veriyorum. Mükemmel şekilde yiyorlar. Birazdan sizlere de göstereceğim. Bunlar hazırlamadığım semizotları. Şimdi bunlara hazırlık yapacağım. Biraz parçalayacağım, böleceğim. Tekrar devam edeceğim. Evet arkadaşlar, semizotlarını bir bıçak yardımıyla böyle parçaladım. Kuşların rahat yiyebileceği hale getirdim. Şimdi kuşları salacağım birazdan. Nasıl yiyorlar? Bakacağız, göreceğiz. Semizotu yani vitamin açısından çok yoğun vitaminler içeriyor. Kuşlar tüy döneminde vitamine çok ihtiyaçları var. Bu ihtiyaçlarına bir kısmını bu şekilde karşıladıklarını düşünüyorum. İhtiyacı olmasa bu kuş bu kadar çok yemez. Böyle. Evet arkadaşlar, şimdi kuşları saldım. Çok az yem attım buraya. Böyle. Çok az bir yemin yanına. Ben yumurta kurutup da yumurtayı parçalayıp şöyle kuşlara da veriyorum. Siz de görebilirsiniz. Kuşlar yiyor. Bakın arkadaşlar. Hatta bakın hastalıklı bir yavrum var. Çiçek. O da gelmiş. O da yemeye çalışıyor. Malum bu tüy zamanında kuşlara bayağı çiçek vuruyor. Görüyorsunuz arkadaşlar kuşların semizotunu nasıl yediğini. Bak kuşları da yeni saldım. Yeni havalanıyorlar. Biraz sonra daha da fazla saldırırlar. Yumurta kabuğu da attığım için ona da çok saldırıyorlar şu an. O da kalsiyum amaçlı. Yoğun kalsiyum içeriyor yumurta kabuğu. Kurutuyorum. Veriyorum kuşlara. Özellikle yumurtlayacak olan kuş zaten çok fazla yiyor. Evet, semizotuna yoğunlaşalım istiyorsanız bakalım. Çam kanat dişim de geldi. Erkeği de burada tüye girmişler bunlar da. Muzlarımız. Muz dişim. Şu an gençlerin hepsi çatıdalar. Onlar da inseler daha tabii canlı güzel olacak.
Ben semizotunu bu tüy zamanında bol bol veriyorum arkadaşlar. Görüyorsunuz nasıl kuşlar yiyorlar. Çok yiyorlar arkadaşlar. Ya şu an hepsi gelmediler. Sağda solda geziyor kuşlarım. Toprak falan yiyorlar şu an. Yeni saldığım için. Ama semizotu yiyen de var. Çok yiyor kuşlar bunu. Yani şurada yem de yiyorlar. Bakın bu semizotu birazdan bitecek. Kalmayacak burada. Yıkanmaya gidenler de var. Şu sabunumuza tüye girmiş. Çok güzel bir kuş olacak. Çok merak ediyorum. Kalemleri sarılaştırmaya başlamış. Çam kanadım da yumurtaya kovalıyor. Portakal erkeğim de gelmiş. Evet, kuşlar yavaştan dökülmeye başladılar iyice. Gerçi şu an <laughs> ağırlık şeye geçti. Ee, yumurta kabuğunu çok yiyorlar şu an. Bakalım.